T V S Ntorq yüz yirmi beş Racing Race Edition R E R E. Gençler, bugün e, yine Yetimoğlu'dayım. Burada geçen videoda da söylemiştim. Çok model birikti benim için. Uzun zamandır çekmediğim. Şimdi onlardan bir tanesi. Böyle son zamanlarda gördüğüm böyle en değişik, en enteresan scooterlardan bir tanesi. üç sübaplı. Hmm, yüz yirmi beş C C. Ya enteresan, bu Hindistan motorları enteresan. Böyle inceliyorum işte bir süredir video çekmeden önce de. Böyle değişik değişik özellikleri var. Başka renkleri de var. Neyi var? Kırmızısı var içeride, görüyorum şu. Bunun mavi olan yerlerin kırmızı olanı var şu içeride. Ondan sonra başka renkleri de var mı? Olabilir. Gençler, T V S biliyorsunuz Hint markası. Hero da Hint markasıdır. T V S de Hint markasıdır. Ve Hint motorları sağlam olmak zorundadır ya. Şey gibi böyle kaya gibi olmak zorundadır. Çünkü Hindistan'da bir motorun sağ kalabilmesi mucize. Bilmeyen için söyleyeyim. Hindistan'ın nüfusu gençler Çin'i geçti. Şu anda dünyanın en kalabalık ülkesi Hindistan. Neyse, lafı uzatmayalım. T V S'nin bu son çıkardığı Ntorq yüz yirmi beş Race Edition R E ile bugün şöyle azıcık bir haşır neşir olalım. yüz yirmi beş C C şehir içi motoru. Yani değişik değişik özellikleri var ya. Yani nasıl diyeyim size, böyle milattan önce özellikleri de var, milattan sonra özellikleri de var. Enteresan. Ekran mesela mobil uygulamalara bağlanabildiğiniz, böyle bir sürü e, bilgileri görebildiğiniz telefonda falan böyle değişik e, bir ekran. Sizi böyle bir sürü uyarılarla karşılıyor, gösteriyor. İşte isminizi yazıyor mesela. Kendi isminizi yazabiliyorsunuz buraya. Ondan sonra e, e, cadde modu var, yarış modu var ama onlar motorun gücünü etkilemiyor. Neyse, onları anlatacağım size. Şuradan bir bak, egzozun sesine bak ya. Duyuyorsunuz mu? Bir acayip bir e, yarış motoru egzozun sesi gibi bir ses var motorda. Neyse, çıkalım şöyle. Aynaları büyük ama. Aynaları güzel ve aynaların e, sağ sola oynama kabiliyeti çok iyi. Bazı motorlarda böyle açamazsın, kapatamazsın falan. Bunda her yöne böyle çok rahat zırt zırt döndürebildiğim bir ayna var. O tarafı hoşuma gitti ve şey, böyle kuyruklu da aynalar dışarı doğru. Görüş yüzeyi şey, gösterme yüzeyi oldukça iyi aynaların. Ntorq'la şöyle çıkıp şu arkada bizim meşhur parklardan bir tanesini bulur gideriz. Yalnız egzozun sesi abi şey gibi, racing motor gibi ya. Bir böyle tok bir homurtu var motorda, şeyde, egzozda. Oo. Yani biri gözleri kapalı yanınızdan geçseniz der ki herhalde şey geçti, arar geçti yanından.
Teknik özelliklerinden böyle ufak ufak bahsedeyim size yoldayken. Siz de bir ara motora bakın, böyle seyredin. yüz yirmi beş C C, yaklaşık dokuz buçuk beygire yakın bir motor gücü ve on buçuk Newton metrede torku var. Hafif bir motor, yüz on sekiz kilo, beş litre yakıt kapasitesi var, on iki inç tekerleri var ve lastiklerine bak göstereceğim size. Yani T V S'nin nasıl bir büyük bir marka olduğunu az çok böyle insana, e, nasıl diyeyim size anlatıyor. Kendi marka lastikleri var. Nereye gitsek biraz daha gidelim. Dur bakayım. Ben de yolun solundan gidiyorum bu arada. Ondan sonra işte ekonomik mi gidiyorsunuz, fazla mı yakıyorsunuz onu gösteren bak şurada yeşil ışık var. Gazı çok açtığında turuncuya dönüyor. Kardeş power gidiyorsun, güçlü gidiyorsun diyor. Yani yakıt sarfiyatını da seni teşvik de ediyor bir yandan. Hani az yak diye oraya öyle bir ışık koymuşlar. Şurada bir park vardı. Şu ileride değil mi? O demin geçen yayıldığım park. Yalnız hakikaten ya. Biri gözü kapalı birinin yanından geç. Reis'in geçti zanneder yanımdan. Öyle bir egzoz sesi var. Bu bir şehir içi motor tabii gençler. Yani e, uzun yolda falan şöyle nasıl diyeyim size. Hani oturuş pozisyonu, motorun boyutları falan yorar yani insan. Hani öyle uzun yola gideyim dersen e, yorar. Geçen de burada çekmiştim ya videoyu. Burada çekelim yine. Evet. Hindistan'ın büyük markalarından biri. Bak ne yazıyor? Üzerinde check fuel sensor yazıyor. Acaba bir hata kodu mu verdi? Onu göstereceğim size. Onu bilgisayarla bağlayıp O B D cihazıyla bunları görebiliyorsunuz falan. Onun bir soketi var içeride. Yani böyle bir kod vermiş olabilir. Neyse bu göstergeyi de size göstereceğim. Şey, yani egzoz böyle tok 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 çalışıyor. Bayağı bir kendini hissettiren bir egzozu var. Aynalar dedim ya, aynalar güzel. Neyse gençler. Soyunayım döküneyim geleyim de yan ayağımızı bulalım. Yan ayağımız buradaymış. Şu kaskı çıkarayım soyunayım döküneyim derken. Size şöyle T V S Ntorq yüz yirmi beş R E'yi azıcık yakından göstereyim, tanışalım. Bekleyin, geliyorum. Bak bu mavi rengi de güneşin altında cayır cayır yanıyor. Geldim gençler. yüz yirmi beş C C üç sübaplı. Yalnız e, üç sübabın kaç tanesinin emme kaç tanesinin egzoz olduğunu bilgisini bulamadım. Onu sormayın. Çok da acaba anlayan var mı diye o işlerden merak ediyorum da. Normalde mesela dört sübaplı motorda ikisi emme ikisi egzozdur. Bunda üç sübabın kaçı emme <laughs> kaçı egzoz onu bilmiyorum. Yani şey böyle değişik enteresan bir motor. Dedim ya dokuz buçuk beygir, on buçuk Newton metre tork.
Ara hızlanmalarını falan tabii ki hani basıp da sağda solda deneyemediğimiz için. Ama internette bir videosunu gördüm. Yani hız göstergesini gördüm. Böyle yüz yirmiler falan gösteriyor. Ne kadar doğru bilmiyorum ya da modifiyeli midir, değil midir onu bilmiyorum. Ama yani en az bir herhalde bir yüzle falan gideceğini tahmin ediyorum. yüz yirmi beş C C'lerde o süratlere ulaşmak gayet mümkün. Bak motoru da hani bir yandan gösteriyorum size. Şimdi hadi tekerlerden başlayalım bak önce. Önde arkada on iki inç on iki inç jantlara sahip. Önde yüz seksen on iki ebadında lastik var. A B S yok gençler bunda. Kombine fren var. Arka kampana, ön disk, e, kombine. Şimdi Avrupa standartlarında yüz yirmi beş C C'lerde yani en az ya önde A B S olacak ya kombine fren olacak. Buna kombine tercih etmiş T V S. Ve bak T V S'nin nasıl bir şirket olduğunu da hep beraber bak görelim. Lastiğin markası T V S Tires. Yani T V S kendi lastiğini yapmış buna. Yol tutuşu nasıldır? Ee, nedir ne değildir onu deneyerek görmek lazım ama enteresan, T V S'nin kendi lastikleri var üzerinde. Dedim ya önde yüz seksen on iki ebatlarında on iki inç jantta. Frenini de böyle görmüş oldunuz. Kombinesi de buradan anlamıyorsunuz kombine olduğunu ama şu e, kafa grenajın içinde bir mekanizma olabilir. Arkada kampana demiştim. Arka frende kampana. Hintliler çok severler kampana freni. Yani demek ki Hindistan şartlarında daha uzun ömürlü oluyor kampana fren. Görüyorsunuzdur e, sosyal medyada bu Hintlilerin, e, Hint şehirlerinde, Hindistan'da ya da Uzak Doğu'nun işte o, o ülkelerinde motosiklet hayatının nasıl döndüğünü az çok görüyorsunuzdur. Motosikletlerin uğradığı zulmü. Evet, ezandan sonra devam edelim. Evet, ezan bitti, devam. Nerede kalmıştık? Hindistan'da motosikletlerin uğradığı zulümden bahsedelim değil mi? Yani Hint motorlarının hakikaten sağlam olma zorunluluğu var. Ee, gençler, tek amortisör soracaksınız. Sadece solda amortisör var. Tek amortisörlü. Sağ tarafında yok. Çift amortisör değil. Bu egzoz dedim ya şimdi egzoz sesinden bahsediyorum size. Egzozun yapısı da farklı. Yani normal bildiğimiz o klasik scooter egzozları gibi değil. O yüzden de sesi çok böyle daha böyle tok, güçlü geliyor egzozun. Ya böyle şey gibi, yani ben biraz hani yarış versiyonuyum falan der gibi böyle bir zaten dizaynında da o var. Egzozun sesini de ona uydurmuşlar. Başta dedim ya böyle Ntorq'ta bazen böyle milattan önce özellikler de var. Milattan sonra özellikler de var. Mesela bak düz ampul, arka sinyaller hiç led falan değil. Düz ampul. Arka kuyruk lambası, fren lambası led ama bunlar düz bildiğimiz konvansiyonel ampuller. Arka şeyi de tasarım falan da böyle e, şey değişik, enteresan diyorum ya. Uzun zamandır ben böyle değişik e, özelliklere sahip bir motor görmemiştim. Öndeki aydınlatmaları, aa bak öndeki sinyaller de tombul ampul. Hatta dur çalıştırayım.
Açalım. Şu egzozun sesini dışarıdan bir dinleyin. Ekran bizi bir selamlasın. Hello Racer dedi. Çalıştıralım. Bak şu egzozun sesini mesela dinleteyim size. Ne kadar tok şey. Ya hakikaten böyle vitesli yarış motoru sesi gibi böyle tuhaf bir sesi var. Ön aydınlatmalarını da göstereyim. Farlar L E D Allah'tan. Şunlar da kaşları. L E D kaşları. Farlar L E D. Hatta uzun kısa yapalım. Alttakiler uzun, üsttekiler kısa değil mi? Öyle anlaşılıyor. Selektör de var. Onu da göstereceğim. Dörtlerini de yakalım. Dört sinyalleri de var gençler. Şöyle önden size sinyallerini de göstermiş olayım. Herhangi bir uyarı sesi yok. Böyle çıt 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 etmiyor. Bu burada arka L E D demiştim zaten. Sinyalleri de bu şekilde. Bir miktar titreşim var motorda. Yani şey değil. Hoş, şu anda sehpada duruyor. Siz böyle bunun titrediğini görüyor olabilirsiniz ama sehpada olduğu için yerde değil. O yüzden de bir miktar ama şey değil yani çok öyle az, çok aşırı az titreşimsiz bir motor değil gençler. Şu ya arkadaş, Türkiye'ye motor gönderiyoruz da şunlar hakikaten takmayın. Bu Hindistan'daki ön plaka zorunluluğudur. Ön, ön plaka demiri bu. Bunu Türkiye'de niye takıyorlar anlamıyorum yani. Hiçbir fonksiyon olmayan şey ve yani çok da güzel gösterdiğini söyleyemeyeceğim motoru. Smart X Connect diyor. Bak bu ne biliyor musunuz gençler? T V S'nin bir mobil uygulaması var. Cep telefonunuza yüklüyorsunuz. Hatta ben yükledim onu. Ee, bağlanabilir mi bakayım özelliklerine diye ama e, şey istiyor. Kullanıcı girişi falan istiyor. O yüzden yapamadım. Ama onunla T V S diyor ki altmışa yakın özelliği var. Yani e, birçok bilgi şunu bunu görebiliyorsunuz diyor. Bluetooth'la bağlıyorsunuz motora. Ondan sonra işte e, tur zamanları bilmem neler, en fazla yaptığınız hız, en fazla gittiğiniz mesafe falan, o, o tip şeyleri, özellikleri gösteren böyle bir uygulaması var. Gösterge de bu şekilde bak. Solda şurada iki tane günlük sayacı var. Şu altta düğmeler var. Bunlara basıyorsunuz. Trip A, Trip B. Ee, bak şimdi spor moda geçti. Bunun bir cadde modu var, bir spor modu var ama bu gücünü etkilemiyor. Yani motorun gücüyle alakalı bir şey değil. Bu ekran özellikleriyle alakalı bak. Tur zamanlarını attığınız lap time denir ona. Tur zamanlarını kaydeden, e, yaptığınız süratleri falan kaydeden böyle bir özellik. Yani bunu işte resetliyorsunuz, başlatıyorsunuz buradan. İşte şu kadar şu turda şu kadar hız yaptım, bu kadar zamanda geldim. Özelliği o. Yani e, yoksa normalde Bu da street modu, yani düz ekranın düz cadde modu. Şu sol altta yağ göstergesi var. Enteresan. Bu hava soğutmalı bir motor. O yüzden öyle motor sıcaklığı değil bu. Yağın e, ya sıcaklığını, muhtemelen sıcaklığını gösteriyordur. Çünkü hey, high diyor. Yani ya da yağ basıncı, ikisinden biri yağ basıncıdır muhtemelen. Burada benzin deposu beş litre olduğunu söylemiştim. Sağ üstte saat var. Şu ortada odometre toplam sayacı var. Üstte sol üst köşede de burada günlük iki tane günlük sayacı var. Şu Eco ve Power modları, yani gazı çok açarsan turuncuya dönüyor. Aa diyor bak benzin yakıyorsun, power modundasın, yani güç modundasın. Eco'da şu anda da yeşil yandığında da benzin tasarrufu sağlayan Eco modu. Burada şeyler, start stopları görüyorum. Onlar yanmıyor belki ama start stop yerleri falan da var. Demek ki bunun böyle bir versiyonu da var. Burada da işte e, motor ikaz ışığını görüyorsunuz. Bu zaten marşa basınca sönen bir ışıktır. Bastık. Hop söndü. E, muhtemelen kilometreyi de arkadan okuyor. Çünkü şu anda arka lastik döndüğü için üç kilometre gösteriyor. Durduğu yerde öyle çok çalıştırmayın. Devamlı kilometre yazar. Ha, haberiniz olsun. Şu altta iki tane düğmesi var ya işte. Bir tanesi resetlemek için, bir tanesi modları falan seçmek için. Bir de saatini ayarlıyorsunuzdur muhtemelen bunlarla. Bu küçüklerde de e, ufak ufak tuşları var. Uzun kısa far ve altta da selektör var. Bunu aşağı bastığınız zaman selektör, sinyal, korna. Bakalım kornası nasılmış. E, güzel. Normal güzel. Kuvvetliye yakın bir kornası var. Ateşleme kesicisi var gençler. Dörtlü sinyal ve şu da marş düğmesi. Kontağı basit. E, seleyi kontaktan açamıyorsunuz. Sadece on off çalıştırma ve gidon kitleme pozisyonları var. Şimdi şu anahtarı alalım yanımıza. Benzin deposu ve sele nereden açılıyormuş bakalım. Dedim ya, yine milattan önce bir özellik. Yani bu Hint motorlarında hep böyle enteresan enteresan şeyler var. Kontakta zaten uzaktan, yani anahtar çalıştırma yok ki bence zaten olmasın da. Yani arıza şeyi çok yüksek. Bunu sağa çevirdiğinde seleyi açıyorsun. Sola çevirdiğinde bak göstereyim. Sola çevirdiğinde sola çeviriyorum. Dur bakayım şu kamerada görünsün. Ne açıldı? Depo kapağı açıldı. beş litrelik depo kapağı. Bir milattan önce özellik daha gençler. Ee, arka çanta takmadığınız sürece sıkıntı yok ama buna arka çanta takmaya çalışırsanız zaten demir yok da hadi uydurduğunuzda taktınız, depo kapağınız ilelebet muhafaza altında kalır. Ee, bu eksi bir özellik. Yani mesela bunu pakete kullansalar demek ki çok yüksek bir arka çanta takacaklar ki benzin deposuna ulaşılabilsin. Yani benzin tabancasını buraya sokabilirsiniz. Yani bu yani işte e, sevgili T V S, bak artık herkes öne aldı bunu. Siz de öne alsanız ne olur? Dedim ya, sola çevirince depo kapağı, sağa çevirince sele açılıyor. Seleyi açalım.
Seleyi açtık. Sele, benim meşhur çantayı şuradan çıkarayım. Eşya alır, kask almaz. Yani anca yarım kask falan alır. Şimdi bakın şurada bir kırmızı kapak görüyorsunuz. Bu e, diagnostik cihazı, O B D cihazını bağlamak için. Yani hata kodlarını falan görebilmek için. Buraya böyle bir kapak koymuşlar. Bunun altında soket var. Şurada da yine milattan önce kalma özelliği, şarj çıkışını, U S B şarj çıkışını buraya koymuşlar. Selenin altına. Önde zaten herhangi bir saklama gözü yok da bunu da buraya koymuşlar. Buradan artık bir uzun kabloyla falan mı yaparsınız, nasıl yaparsınız öne almak için bilemiyorum. Yani, e, çok fazla öyle bagaj şeyi hacmi saklama yeri pek yok. T V S Ntorq'un. Başka sele altında da başka bir şey yok. Selesi bu şekilde. Buralarda da bir tane işte çanta ya da torba asabilmek için bir kancamız var. Onun dışında buralarda da başka bir şey yok, yok, yok. Ee, gençler işte böyle. Ha, son bir özelliği daha var. Park freni. Arkada park freni var. Bu mandalı kapattığın zaman böyle yokuşlarda falan durduğunda, eğimli yerlerde durduğunda motor sağa sola arkaya ileri gitmesin diye bir park freni konulmuş. Mandala bastığında çat diye atıyor. Bu da böyle bir özelliği Ntorq'un. Bunu da yazmış olalım. Ee, ya bu motorun, bu scooter'ın şehir içinde ben denemedim. Yani deneyebilecek şu anda fırsatım yok ama kalkış gücü ve hızlanması iyiyse öyle bir özelliği olacaktır. Şehir içinde pratik motor, hafif bir motor, rahatlıkla oraya buraya gidin. Orta sehpaya çok rahat kalkıyor. Yani onu çok güzel ayarlamışlar. Orta sehpaya hop diye kalkıveriyor. Öyle bir güzel özelliği var. Hava soğutma olduğunu zaten söylemiştim. Şu yan ayaklarını da göstereyim. Arka yolcu için ayaklıklar. Bunlar sağlam. Dedim ya abi, Hint motoru sağlam olmak zorunda. Yoksa dağılır. Hindistan'da şansın yok kardeşim. Öyle uyduruk motor yapamazsın. Evet gençler, T V S Ntorq yüz yirmi beş. Bugün güneşin kusuruna bakmayın. Kış aylarında güneş böyle çok yattığı için e, güneşin aksi istikametine geçtiğinde çok gölgede ve karanlıkta bırakıyor olabilir görüntüyü. Onun için kusuruna bakmayın. Bak benim gölgem bile sürekli dolanıyor. Çünkü tepede değil güneş. T V S Ntorq yüz yirmi beş. Size şöylece bir kısaca tanıtayım dedim. Şu anda peşin fiyatı Yetimoğlu'da yüz yirmi, pardon yetmiş beş bin liralık bir peşin fiyatı var. Takside de galiba yetmiş dokuz bin lira civarında tahmin ediyorum. Bunlar tabi bir Şubat iki bin yirmi dört rakamları. Siz videoyu Mart'ta seyrederseniz bambaşka fiyatlarla karşılaşacak olacaksınızdır, karşılaşacaksınızdır. Onu da söylemiş olayım. Neyse gençler, ben üstümü tekrar giyineyim, kaskı kafaya takayım. Çıkalım yola. Yetimoğlu'na dönerken yolda şöyle son birkaç fikrimi daha sizlerle paylaşırım. Bekleyin, geliyorum. Bu arada unutmadan bunu da göstermiş olayım. Kickstart da var. Ayak marşı da var. Eğer e, akünüz zayıflar biterse motoru bu şekilde de çalıştırabiliyorsunuz gençler. Onu da atlamadan söyleyelim.
Şimdi diyeceksiniz ki abi sele nasıl? Normal. Sele normal. Sele yük alçak mı diyeceksiniz? Sele alçak. Gayet güzel. Ayaklar yere basıyor. Sele yani motorun kendi öyle çok yumuşak değil. Yani tok bir motor. Dedim ya, Hindistan'da falan öyle yumuşacık işlerle kimse uğraşmaz. Çalıştıralım. Şurada bir kask işareti yanıp sönüyor. Mesela şimdi onu merak ediyorum. Bu kask işareti, şu kask kafası şurada. Bak görüyor musunuz? Neden bu şekilde? Ha, şimdi söndü. O yan ayağı da, yan ayağı da kontrol ediyor olabilir. Yan ayağı açınca bakın, yan ayağı açınca stop edecek mi? Mecbur eder. Bak etti, görüyor musun? Hemen burada dedi ki yan ayak açık işareti tık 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 yanıp sönüyor. Yan ayağınız açık diyor. Evet. Tekrar çalıştıralım. Yan ayağımız açık. Bak şimdi üstünde oturuyorum. Titreşim normal dedim ya, öyle orta sehpada titreşim e, çok fazla gelir. Yani öyle görünür. Üzerine oturup yere bastığı zaman motor o titreşim daha da normalleşiyor. Yani öyle çok fazla anormal bir titreşimi yok. Ama alçak bir motor bak, kısa boylular için iyi. Yani o tarafı güzel. Etrafımıza bakalım. Tın tın. Şuradan da yavaşça inelim. Bakın kimse geliyor mu? Gelmiyor. Gidelim. Fiyatını söyledim değil mi gençler? Şu anda Yetimoğlu'da peşin yetmiş beş bin fiyatı var. Sese bak, sese, egzoz sesine. Şimdi şurada bir kalkışını bakayım. Biraz şöyle önüm açılsın da bakayım nasıl hızlı kalkıyor mu? Hızlanması nasıl? Ona da bakalım. Etrafımızı bakayım. Yani gayet iyi. Şehir içi motoru dedim ya. Yani ama uzun yolda falan hani denemeyin. Ee, o yorar. Uzun yolda sizi yoracaktır. Şeyi de çünkü teker arası aralığı da kısa bir motor. Yani öyle çok bacaklarınızı falan uzatabileceğiniz bir durumunuz yok. O yüzden bunu şehir içinde rahatlıkla kullanırsınız ama uzun yolu sıkıntılı olur. Başka söylemediğimiz bir şey var mı? Göstergede bakayım atladığım bir şey var mı diye soruyorum. Yok yani şey işte göstergeyi e, o şekilde kullanıyorsunuz. Bir yandan da yola bakıyorum. Yine bakayım. Yine yanlış bir yerden çıkarım, kaçırırım. Burada biliyorsunuz ben bir sürü bayiye girip çıkıyorum. Bayiler de birbirine çok yakın, yan yana yan yana. Hah, buradaymış Yetimoğlu. O yüzden bu ara sokaklardan caddeye gelirken hangi bayinin hizasına geldiğime bazen şaşırıyorum. Evet gençler bak. Burası Yetimoğlu. Mondial Aurora C F Moto'nun Antalya bayi. Çok da büyük bir gösterdim ben bir videoda göstermiştim size içeriği. Şuradan da şöyle yavaşça çıkalım.
Egzoz sesi. Yani bu motorun en e, böyle karakteristik özelliği egzoz sesi olsa gerek. Kombine falan acaba yolda nasıl tat veriyordur? Onu e, yani şehir içi kullanımda falan denemek lazım. Şimdi bu, bu süratlerde tamam tuttuğunu şey yapıyorum ama yolda nasıl çalışıyor acaba kombine? Biraz arka frenine biraz da ayar yapılması lazım yeni olduğu için. Henüz tam ayarlanmamış. Gençler, T V S'nin e, yüksek ihtimal Türkiye'de montajlanan e, enteresan bu üç subaplı modeli Ntorq yüz yirmi beş R E Race Edition'la bugün şöyle azıcık haşır neşir olduk. Aynalarını beğendiğim. Keşke her motorda bak böyle ayna olsa. Şimdi benim üzerimde böyle kalın bir mont var. Benim motorumda mesela e, aynanın yarısını, bak şu aynanın yarısını kolum kapatıyor bak. Bunda oturduğum zaman belki beşte birinde. Yani bunun aynaları çok da mesela benim motoruma göre çok daha iyi gösteriyor bunun aynaları. Hiç o kolumu görme sıkıntısı yaşamadım bak. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar göründüğünü ki üzerimde çok kalın da bir mont var böyle pofuduk. Benim motorda aynanın yarısını götürüyor. Bunu da götürmüyor. Ama şu kollarına baktığın zaman kısa görünüyor. Değil demek ki değil. Yani bu daha dışarıda daha rahat konumlanan aynaları var. Evet gençler. Yetimoğlu Mondial'in Antalya bayi ve diğer markaların T V S Ntorq'u şöyle size anlatabildiğim kadar, görebildiğim kadar anlattım. Eğer Antalya'daysanız gelin buyurun. Burada diğer renkler de mevcut. Bugün de böyle olsun gençler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.